Merhaba. Bugün karaciğerin bir parazit hastalığı olan kist hidatikten bahsedeceğim. Kist hidatik bir parazit hastalığı. Kedi ve köpeklerden bulaşır. Kedi ve köpek besleyenlerde görülür. En sık karaciğerde olur ama bazen akciğerde, böbrekte veya dalakta da görülebilir. Genellikle ultrason veya tomografi çektirdiğimizde fark ederiz. Bu kistler bir tane olabilir, birden çok olabilir. 2-3 cm olabilir, 10-15-20 cm olabilir. Ne kadar çok kist var ise o organda birazcık sorun yaratır. Çünkü organı büyütür. En çok karaciğer büyümesi bazen ağrıyla gelir hastalarımız. Kist hidatiğin normalde tedavisi ameliyattır. Ameliyatla girilir, o kist çıkarılır ve hasta tedavi olur. Ama son 20 yılda bizim girişimsel radyoloji bölümünün yaptığı ameliyatsız iğne tedavileri de var. Şimdi kısaca ondan bahsedeceğim. Bizim yaptığımız tedavilerde hep karaciğerin içini bir ultrasonla veya bir tomografiyle görüp değerlendiririz. Kisti görürüz. Kistin içine bir iğneyle gireriz. İçine birazcık ilaç veririz. O ilaç kistin ölmesine yol açar. Daha sonra bir küçük plastik tüp yerleştiririz kistin içine. Oradaki tüm sıvıyı çekeriz ve işlem bitmiş olur. Her hastada mümkün değil bu tedavi. Hastaların bir kısmında mümkün ama eğer mümkün olur ise ameliyata göre daha kolay, daha rahat bir tedavi. Hastaları hastaneye yatırmak gerekmeyebilir veya bir tek günlük yatış yeterli olabilir. Bir gün sonra insanlar normal hayatlarına dönebilirler. Bir videoda tedavi ettiğimiz bir hastayı göstermeye çalışacağız. Şimdi onu izleyelim. Şu an bir kist tedavisi yapacağız. Karaciğerde yaklaşık 18 santimetrelik bir kist. Kist bir parazit kisti. Ameliyat tedavisi olduğu gibi ameliyatsız iğne yöntemi tedavisi de var. Şu anda ondan bir örnek göstereceğim. Küçük bir iğneyle kiste gireceğiz. Çok minik ağrı olabilir. Şimdi içinden sıvı gelecek kistin. Evet. Şu an kistin içine kist duvarını öldürmesi için bir ilaç veriyorum. Şu an ultrasonla görüyoruz. İğnemiz kistin içinde ve kistin içine bir ilaç veriyoruz. Bu ilaç kistin iç duvarını öldürebilen bir ilaç.
Aslında yoğun tuzlu su. Şu an kistin içine ilacı verdik. Burada yaklaşık en az 5 dakika bekleyeceğiz ve ilacın kistin tüm içeriğini etkilemesini sağlayacağız. Böylece canlı olan bu parazit kisti cansız hale gelecek. İlacı bekleme süremiz bitti. Şimdi kistin içine bir küçük plastik hortum yerleştireceğiz. Bizim kateter adını verdiğimiz. Şu an plastik hortumu yerleştirdik. Kistin içindeyiz. Tüm sıvıyı dışarı çekeceğiz. Daha sonra ikinci bir ilaç uygulaması yapacağız. Bu hortumu çıkaracağız ve hastayı evine göndereceğiz. Yaklaşık bir 2-3 saatlik gözlem olacak. İşlem sırasında çok seyrek olarak alerjik reaksiyon gelişebilir. Onun için işlemi mutlaka anestezinin gözetimi altında yapıyoruz. Gördüğümüz gibi o yüz yuvarlak kocaman kist gittikçe küçüldü. Biraz sonra bu sıvıların tümünü çekmiş olacağız. Ek bir ilaç uygulayacağız ki kist daha da küçülsün ve sonra işlemi sonlandıracağız. Bu bölge karaciğer. Bu karaciğerin içerisindeki kist. Şu bölge kistin olduğu bölge. Artık işimizi sonlandırdık ve kateteri çekebiliriz. Bu kadar. Ve tüm işlem bu delik içerisinden yapıldı. Şimdi hastamızın tedavisini bitirdik. Tedavi sonrası süreç nasıl olacak? Daha önce dediğim gibi ameliyatsız bir yöntem olduğu için tedavi sonrası süreç çok daha rahat. Bu hastamızı biz 2 veya 3 saat hastanede gözleyeceğiz. Çünkü sedasyonla yaptık işlemi. Yani damardan rahatlatıcı ilaçlar verdik. Narkoz kullanmadık. Narkoza ihtiyacımız yok. Damardan rahatlatıcı ve ağrı kesici ilaçlar verdik. Hasta işlemi hiç duymadı. İşlemden 5 dakika sonra uyandı. 2-3 saat gözleyeceğiz. Her şeyin yolunda olduğunu göreceğiz. Bazen bir gün tutarız ve hastanede gözleriz. Çünkü ateş olabilir, birazcık ağrı olabilir. Bazen direkt evine göndeririz. Bu hastamızı direkt evine göndereceğiz. Bugün ateşi olabilir, ağrısı olabilir. Ağrı kesiciler reçete edeceğiz. Yarın normal hayatına dönebilecek. Ve tüm işlemi küçük bir iğne deliğinden yapmış olduğumuzdan yara izi vesaire de olmayacak. Ama dediğim gibi her kist hidatik veya ekinokok deniyor buna. Her kist hidatik hastasında bu ameliyatsız yöntem mümkün olmayabilir. Bunu ultrasonla, tomografiyle bakıp değerlendirerek karar veriyoruz.